Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube videosu çekeceğim arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz YouTube videosu çektiğimi. YouTube'da gözükeceğiz zaten. Köpeklerimle video çekeceğim. İkinci bu sefer. Burada Yaman'ımız var. Gördüğünüz gibi Yaman'ımız. Yamancık. İnsanlar seni görmek istiyor. Şöyle tamamen göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar geldiniz. Alex, Lady, Yaman. Bu videoya like, bu videonun devamını çekeceğim. Ama abone olup like atıp abone olup like atıp bildirimleri açarsanız çekeceğim. Şöyle göstereyim. Yaman orada yatıyor. Alex burada yatıyor. Lady orada çimen yiyor. Kulübelerini de göstereyim. Şimdi diyorlardır ki kulübelerini köpekler diyorlardır ki kulübemizi gösterme, ayıp ayıp. Orada gizli şeyler var diyorlardır. Hani bakalım gizli şey var mıymış? Tabii ki de bakmıyor. Arkadaşlar bok falan vardı işte. <laughs> Değil mi aşkım? Evet arkadaşlar. Alex burada oturdu. Yaman orada. Lady hala çimen yiyor. Öyle Lady. Bokları pek görüyorsunuz ama maalesef. Ama aslında pek gözükmüyor. Çimenlerin içine falan yapmışlar. Çoğu çimenlerin arasında. Değil mi aşkım? Şöyle bir etrafta göstereyim size böyle görün. Böyle bahçeler. Güzel manzara. Gördüğünüz gibi. Çok güzel burası bence arkadaşlar. Güzel olmasına güzel de çok arkadaş canlısı birileri yok. Onun dışından çok güzel bir yer. Sessiz bir yer ve köpekler de rahatsız olmuyorlar. Tabii ki çok havlamalarından havlıyorlar. Çok havlıyorlar. Yaman hariç. Şu ikisi çok havlıyor arkadaşlar. Başka ne diyebilirim? Ne diyebilirim? Bir daha göstereyim. Yaman, ay Alex, Yaman. Şöyle kulübelerini göstereyim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir yer bence. Orada arkadaşımın var, orada arkadaşımın apartmanı var. Oranın yanında, şu evin yanında bir tane daha evde arkadaşım var. Üç arkadaşım var burada. Şurada bir mahallede, şu arka mahallede bir sürü arkadaşım var. 9-10 tane vardı ama artık yok. Onlar çok mızıkçı. Değil mi aşkım? Dın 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 dın.
Öp. Yala. <laughs> Koca Yaman. Yaman da kutup ayısı. Kutuba göndereceğiz Yaman'ı. <laughs> Şaka şaka. Efendim. Kirlenmişler. Ha. Evet arkadaşlar, demin annem seslendi. Ne yapıyorsun dedi. Ben de dedim ki video çekiyorum. YouTube videosu dedim. Tamam dedi. Dikkat et telefon düşmeyin. O kadar. Başka bir şey söyleme. Aslında onu söylemedi, üstünü kirletmedi değil. <laughs> Aslında onları da dedi, üstünü de kirletmedi. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle kendimi gölgede de göstereyim mi? Güneş var çok. Bak göremiyorsunuz ama ben kendimi göremiyorum kamerada. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle göstereyim ledileri de. Tamamen. Tamamen bahçeyi de göstereyim. Kapıdan. Şöyle. Şöyle. <laughs> Şimdi de şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi çok güzel. Hatta iki katlı bir ev. Zaten biliyorsunuz. Söylemiştim size galiba. Galiba söyledim. Bilmiyorum. Konuşma videosunda ben onu daha çekmedim değil mi? Bugün çekerim. Yok yarın çekerim. Yok akşam çekerim. Akşam şeyde çekerim. Mutfakta çekerim. Konuşma videosu arkadaşlar. Hatta canlı yayın yaparım. Canlı yayın yapacağım. Televizyona çıkacağım. Canlı bir yayın. Hatta bir dayın varsa bir yarın. Bin düzüdün. Ve talaşlar var yerlerde. Üşümelerini sağlıyor. Ay, üşümemelerini sağlıyorlar. Pardon, yanlış söyledim. Arkadaşlar. Bana. Bunlar da hep bahçelere giriyor. Şu bahçeye, şu bahçeye. Hatta gidiyorlar ayakkabıyı alıyorlar. Abimin ayakkabısını almışlardı. Şöyle. Aşkım, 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 aşkım. Böyle kulübelerini de göstereyim size. Bu tahtadan, bu plastikten.
Ama sıcak yani. Hatta saklambaç oynarken arkadaşımla bahçede, bizim bahçede iki kişiydik o zaman. <laughs> Özür dilerim aşkım. <laughs> Niye özür dilerim biliyor musun? Kuyruğundan tuttum. <laughs> Daha tam kavrayamadım, sıkamadım. Sıkacaktım böyle. Aa, çiçek. Bakın arkadaşlar. Yamanlar onu sulamışlardır. Bence. Hani nasıl derseniz oradan almışlardır şuradan suyu. Da su bitmiş. Şimdi suyu almışlardır. Papatyanın olduğu yere koymuşlardır dedim. Ağızlarıyla. Tabii elleri var ama ya ben senin gitti kulübeye işedi ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Oha, burada çok talaş. Lan benim topum değil mi lan bu? Ne işe yarıyor? Gitmişler almışlar topumu. Şurada top. Basketbol topu. Gitmişler almışlar. Topumu. İşte almışlar. Atıyorum bahçeyi. Atamadım bahçeyi. Atamadım arkadaşlar. Çok komik değil mi? Bence de çok komik. Şimdi atacağım. Şöyle elimle almak zorundayım. Oo. Ya. Atamadım. Attım eline ya. Başlarım ya. Aşağıdan tutayım da havalı tutuyor. Oluyor. Şöyle, şöyle tutayım bir de. Bir de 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 böyle tutayım bir de. Ya arkadaşlarına hiç göstermiyorsun dersen mis. Bir video çekmiştik saklambaç onlarla. Da olmadı. Atamadık. Engelledi bizi. Şaka şaka. Benim telefon dondu bir gün. Yani 24 saat dondu bir gün telefonum, kullanamadım. Telefonumu 24 saat. Yani bir gün. Arkadaşlar bu arada gidip aşağı videolarımı izlemediyseniz çok özür dilerim. Çok. Yuh. Çok özür dilerim. Gidip mikrofon tuşuna basıp oradan siz Ömer Yusuf Özdür diye veya büyüteç şeyini basıp da oraya yazabilirsiniz. Yazmayı biliyorsanız. Yazmayı bilmiyorsunuz. Mikrofon tuşuna basın ve öyle yapın.
Daha iyi olur. Benim videolarımı izlerseniz. Ha, bu arada kuzenim videoları da var. 2 tane, benim 4 tane, 3 tane, ay 4 tane video var. Ama Among Us videolarımı izlediyseniz arkadaşlar yanlış yazmışım. Amon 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 A Mon yazmışım. G'yi unutmuşum. Us yazmışım boşluk bırakıp. Ama abim bunu halledecekti müsait bir zamanda. Yapacaktı. Arkadaşlar like atıp bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Evet, kaç dakika olmuş video lan? Göremiyorum güneşten. 10 dakika olmuş. 10 dakika olmuş video. Bitirsem mi? Neyse. Bitireyim. Hadi. Zaten köpekleri size göstereyim. Şöyle bahçeyi göstereyim. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atıp bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Bye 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 bye. Lan. Yani işte kapatalım. He, bye bye.